Bu kalabalık Tehran'dan selamlar. Abi geldik bugün güzel bir yere. Biraz da içeriye geçeceğiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz her zaman iyi ve her zaman bombastiksiniz. Abi bayağı trafik. Bayağı trafik. Öldük bittik ya biz. İran'da motorların fiyatına bak abi. Mesela Kawasaki Ninja var abi böyle. dokuz yüz milyon İran parası. Mesela öyle diyeyim. Türk parasına dört yüz bin T L. Bak bunun da fiyatı aynı. Mesela Türk parasına dört yüz bin T L'ye denk geliyor. Böyle. Bu model motorlar kaç paraya çıkıyor? üç yüz altmış dokuz milyon. Abi Türk parasına yüz elli bin T L. Bu. Ama sınırdan geçilmesi aho bin bir türlü sıkıntı. Bu tarz motorlara bakıyoruz abi. Adventure tarzında. Burası da kıyafet malzemeleri abi. Kask, kıyafet, mont, pont, ayakkabı, bir sürü ıvır zıvır böyle. Büyük, yüksek bir dükkan ama harika bir güzel dükkanı var yani. Burada motor bakmaya geldik abi. Afrika Twin'in motorlarına bakacağız. Ondan sonra bilmem Adventure tarzına bakıyoruz. Bakalım burada bir şeyler bulabilecek mi kendimize ya yok abi.
سی تومن.
Si toman
بعد اینا تغییرم کرده ها.
Aha.
آره تغییرات داشتیم. بعد باز بزنیم حالا قیمت دقیق‌ترش رو بگیم.
otuz milyon abi. Türk parası on beş bin T L'ye denk geliyor.
ولی این باکسش خیلی خوشگله.
Çok güzel abi. Türkiye'de fiyatları hiç ben araştırmadım motor kısmından, hiç bilmiyorum. Ama mesela İran fiyatlarıyla Türk fiyatlarına bakıyoruz. Bilmiyorum. Arada fark var mı yok mu siz bilirsiniz. Siz yazın abi. Ben hiç bilmiyorum. Arkan burada ne yapıyorsun? Burada abi motor bakmaya geldik. Yani adventure motorlarına bakıyorum. Bir tane motor almaya düşünüyorum abi.
Yani alıp yolda artık motorla dünyanı gezmeye çalışacağız. Bakacağız kaç ülkeye nereye gidiyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Hala sakin sakin gezelim bakalım. Bir şeyler var mı yok mu? Ondan sonra bakarız. Tarkan nasıl oldu? Pisket. Abi pisket artık Hormuz'dadır. Biraz da benim dizim sıkıntı yaşattığı için çok sakin sakin kullanmaya ve biraz da mola vermeye düşünüyorum. Artık yaş da biraz baktı. Ona atir kırka yakınlaştık abi. Motorundan bir arada motorundan gezip onun bir keyfine, onun bir tadına bakalım. Ondan sonra bakalım neler oluyor öyle. Abi bayağı trafik var. Sevmiyorum ben şehirleri. Büyük şehirleri, Tahran gibi yeri hele hiç sevmiyorum. Başka bir dükkana gidiyoruz. Bu bölgenin ismi Şeriatı isminde. Şeriatı full abi motor. Yani nereye baksan motor.
شاخشون ورسیسه.
یعنی الان ما برای صحرا و اینجور چیزها بخریم ورسیس.
شاخشون ورسیسه. اینا رو اصلا نخر. اگه می‌خوای واسه صحرا بخری یه موتور درست حسابی بخر.
یعنی برای کوه و جنگل اینجور چیزا.
آره برای همه چی. اگه بخوای برای کوه و جنگل استفاده کنی تلفیق جفتش باشه، مثلا یکی باشه، مثلا یه دونه ورسیس بخر. خب ولی صفرش الان بخوای بخری اولش هشتصد خورده نهصد تومن.
اونا چه قیمتی range در میاد؟
آره ولی خب برند دیگه، کاوازاکی دو سیلندر هم.
ورسیس باید بگیری.
ورسیس. آره اگه بخوای یه ذره پایین‌تر هزینه کنی باید کی تی ام رو بخری.
آها. اگه یعنی از دیوار ایران هم می‌تونم پیدا کنم دست دوم از اون ورسیو؟
آره از تو دیوار که شیرین‌تر هم می‌تونی پیدا کنی.
اختلافشون چقدره مثلا نو با دست دوم حدودا؟
هولوش سیصد تومن، دویست خورده.
سیصد تومن
سیصد میلیون؟
آره خب نه چهارصد و چهار که رفتیم الان همه موتور افزایش قیمت خورده،
دست دوم اگه.
آها.
دو برابر شده. سر این یه خورده قیمتاشون با هم میزون نیست.
حالا شما پیشنهاد می‌کنید دست دوم بدیم یا نو بدیم؟ چون خودمون می‌خوایم باش سفر کنیم.
ببین موتورایی که ده هزار تا کار کنه، بیست هزار تا کار کنه چیزیش نمی‌شه. خب موتورای ژاپنیه، اصالتش هیچ موقع از دست نمی‌ده. ولی خب صد در امکان هر کی مثلا می‌خواد موتور بخره واسه شخصی سازی خودش بده مسافرت، یه صفر می‌خره که یارو زمینم خورده باشه، یه چیزی هم خورده باشه، خودش خورده باشه، نه اینکه از دست کسی دیگه. آره چون شما تو engine ش هم نمی‌دونید چه خبره دیگه، بلکه ببرید کارشناسی، کارشناس نگاه کنه ببینه مثلا حالا باز شده.
Burada da bir şeyler baktık diye yok abi. Versis modellerine bakın, daha iyi dağdaş malı yani.
آنیتا رو با عرضم به حضورتون که با شریعت.
Oraya gidiyor. İran'da da böyle motorları çok kullanmıyorlar.
آره تاتسیکلت شریعت.
Yani offroad tarzı kullanmıyorlar. Hep böyle küçük şehir tarzı küçük motorları kullanıyorlar. Bak bir tane motorcu göremezsiniz kask kullan abi. Hepsi kasksız kullanıyorlar. Dayılar, yaşlılar, gençler hepsi böyle abi. Benzin de ucuz olduğu için herkes ayağının altına bir motor, araba atıp da trafik trafiğin dibinde gidiyor böyle.
Yani her evde dört beş araba var abi. Kişi başına bir tane götüren de benzinde bedava olan da bir basan da benzine abi basıyorsun gaza, hava böyle olur, durumu kötü. Dışarıda nefes çekemezsin, ona hati camı biz yendir, yendirmiyoruz abi. Camı yendirsen hayatta nefes çekemezsin, zorlanırsın yani. Bizler ki çok doğada kaldığımız için e, böyle şehirlerde evet kalıyoruz.
شریعتی هم هست.
Tahran öyle bir yer ki abi bak bir adım bir sokak yanlış geçsen var ya gerek öyle bir kıvırasan sağa sola abi. Feci bir trafik sokaklarından gidiyoruz. Yani diyelim bir de yabancı oldun, yanlış bir sokak döndün. Hadi bakalım gel o işin içinden çık. İstediğimiz motoru bulamıyoruz. Trafik bitirdi ya biz. Başka bir yere geldik. Ama sen bu da söyledi abi. Gumruka. Gumruk öyle bir cadde ki sadece klasik motorlar, yüksek motorları satıyorlar orada. Bir de İran'da bin C C'den yukarı minemiyorsun abi. Afrika bulmaya çalışıyorduk. Afrika Twin'in motorları var ya, e, çöllerin ortasına geliyorlar. İran'da yasak abi. bin C C'den yukarı alamıyorsun. iki yüz elli, dört yüz böyle C C'ler bulmaya çalışacağız.
یه هم دارن اینا.
تمام مشکی نداره، کلا دو رنگ سه رنگ همه چیزاش رنگاش.
دارن.
Marka çi بود؟
اس آی ام گالکسی ان اچ صد و هشتاد.
S Y V. Bu kızın araba kullanması o kadar delilik ki abi ya. Yürüyüş yolun ortasına giydi abi. İyi lokantaya burada park edip gideceğim. Girdi ya bizim. Yürüyüş yoluna park ettik abi. Burası Tahran. Burada park yeri bulamaz. O kadar da yok artık abi. Yürüyüş yolunun ortasına saklanmıştık <laughs> ama kaldırdılar bizi. Parkinge geldik. Lokantanın kendi parkingi var imiş. Parkingine geldik aşağı kat. Hamburger lokantesine geldik abi. Nerede oturalım? Ah nasıl? Dar mı burası? İyi ya, bakalım içeriye geçebilir. Hamburger fiyatları nasıl Tarkan? Double Land Burger, Double Juice Burger, Cheeseburger, Zinger Burger, Maga Burger, Mushroom Burger, Juicy Burger, Osmo Burger, Gagagagagoli böyle geliyor abi.
Pizza tarzları. Hmm. Gelelim fiyatlar konusuna. Smoky Burger, Mushroom Burger, Salat Sezar, tavuk etiyle Coca-Cola, tamam. Toplam bir milyon doksan bin tümen, yani beş yüz T L. İki tane burger, bir tane salat Sezar, e, Coca-Cola. Motoru bulamadık hala. Abi kameranın da önü biraz kirli, kusura bakma. Motoru bulamadık hala. Yani iki konunun arasında kalmıştık. Trail motorları kullanalım mı ya e, Adventure yol offroad motorlarını kullanalım mı? Ona hala karar vermeye düşünüyoruz. Bakalım bir iki gün düşünecek, sonra motoru net alacak. Ondan sonra motorla yolculuğumuz başlıyor. Böyle abi, ben geri her zaman yollarda olan bisiklet, motor, araba fark etmez. Orman, dağdaş olsun, kafamız rahat olsun. Bir de bizim bu aldığımız motoruna zaten biz dağdaş arası köy yolları zaten gezecek. Motor da güzel bir alem. Güzel bir alem. Aslında bisikletten bin kat daha rahat. Pedal basa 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 dizimiz, kolumuz, her yanımız mahvoldu abi ya. Yıllardır ya. Bir iki yıldır başlamamışız. Bir de yaş geliyor get gete. Bir de yıllar boyunca zorluya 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 ayakların tandomuna dize su toplanıyor. Bir sürü ıvır cıvır. E, bin türlü damar mamar sıkıntıları yaşıyorsun. Bir arada motoruna gezelim bakalım neler olacak. Büyün bulamadık. Geliyoruz başka bir e, eve. E, bir gün orada kalalım. Yarın Tahran merkeze gelip bir başka bir yer var. Gumruk Mahallesi. Gumruk Mahallesi'nde gidip bir sürü dünya boyu motor var. İkinci eli, sıfırı. Orada da tam net karar verecek. Ondan sonra kesin yine alacak. Motorun toplaması da çok zaman almaz. En fazla en fazla bir gün. İki tane, üç tane çantası var. otuz milyon fiyatlı. Biraz önce videoda gösterdim. iki üç tane de orası burası kıyafeti zadı kaskıyla zadıyla. Aynen çok pahalıya mal olmaz. Bakalım. Bu sokaka bayılıyorum ya ben abi. Arkadaşımın başka evi burada da buraya geldim ben. Büyük motoru bulamadık. Yarın bakalım neler olacak.
Burada bütün evlerin hepsinin parkingi var abi. Yani sokakta araba çok saklamıyorlar. Dışarıda kalan arabaların da çoku gidip evde yemek ye ya gidip eve çıkar ya misafir böyle bir şey. Bunun ismi Melis abi. Evde yaşıyor. Burada da bir Kürtçe şarkı var.
یه جهانگرد میاد.
آره آره. بعد الان مثلا از این بعدم ببین که خیلی همه تحت فشار روانی هن. یارو اصلا مغزش جواب نمیده.
رفتیم گل خریدیم اونجا، گل ما تو هرمز وسط جزیره به قول این چهارپای گرمی صد و سی خریدیم.
نه اصلا اصلا مغازه تهران
با ما گرمی دویست و پنجاه می‌گیم.
آره نه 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 نه.
بعد اول گفته هفت گرم، رفتیم گفتیم ما ترازو داریم، گذاشتیم ترازو چهار گرم و هشتصد بوده.
آره پنج گرم. آره آره
بابا خب چرا آخه؟ یعنی چرا مثلا فکر می‌کنی باید تو پاچه یارو بکنی؟
آره آره
بهش دزدی داری می‌کنی، دزدیه.
آره آره. نه درک می‌کنم کاملا. اونم حسش اصلا خوب نیست، ولی مثلا روی زوم کنی حساس بشی خیلی بدتر میشه اصلا.
رفتم روسری بخرم، من و مامانم پیاده شدیم از از این ماشین پیاده شدیم چند
آره اونم
Abi bunlar bir bin yediler, bitirdiler ya.
میگه این صد و پنجاه، این دویست و پنجاه.
<laughs>
می‌گم این سی سبزه رو پس بفروشیم این چهارصد و پنجاه. می‌گم خب باشه حالا دویست و پنجاه آوردیم پایین، می‌بینیم داره.
Reo Bir bir. Abi bunlar bir <laughs> bitirdi.
آره داره، ولی
Ya bunlar bitirdi bir bin ya. Bak.
آره خیلی
بچه آماده است.
<laughs> Ya bunlar ilk gün ilk gün var ya bunlar.
بریم دیگه ساعت میشه.
ما داستان اصلا مثلا یه سیگار.
ببین یعنی مغزمون رو واقعا چیز کرده، بعد هی پشت هم پشت
آره آره.
<laughs>
هم.
بابا همین الان من چیز بودم، الان عطاری بودم داشتم خرید می‌کردم، همه رو زد یهو گفت پونصد.
Yukarıya çıkan da artık geliyor. Bu var ya bizi bitirdi ya. Reo gel.
این که صد بود، بوده که سر شصت بوده نمی‌خوام.
Reo. Reo bir gel. Reo bir.
<laughs> یه دفعه به من گفتی پنجاه، همه
Reo bir.
آها
رو زدیم سیصد شدش.
Reo.
نه بابا.
آره گفتم بابا این سیصد رو بکش پایین.
Reo. Ya bırak onu ya, gel. Gel.
گفت باشه برو می‌ریم الان آخرش رو پشتی وایسا یه دش بگیری. ولی دیگه یه جوری بگیری که دیگه چه با یارو با خنده تمامش هم رفتم بیرون. ولی واقعا همینه، خیلی تحت فشارم همه همه.
آره آره
یارو اون ور اجارهش مونده، این ور پول غذاش مونده، نمی‌دونم.
Reo bir. Reo. Ya yaramazın teki ya.
باشه بابا باشه.
نه نه آخه مردم ایران این شکل.
احسان
بیاید بزنیم فضا که داره.
سرد می‌شود.
ما اینجاییم.
زماق آیا داده؟
شروع کنی شروع می‌کنیم. می‌خوام فیلم رو دانلود کنم.
فیلم دوغ یخ. وای. الکی در یخ فریزر رو باز می‌کنم، اسفناجا رو می‌بینم خیالم راحت می‌شه.
می‌گم انگلیسیش چی می‌شه؟ دوبله یا زیرنویس؟ من خودم که می‌دونی زیرنویس.
Ayran.
صفادشت دیگه. اونجا ترکمن صحرا بود، اینجا صفادشت اصفهان.
Yoğurtlara bak ya, yoğurtlar.
یه صندلی. منم از
İran trafik abi maşallah, benzin o kadar uygun olduğu için trafikte böyle sıra sıra bak. Tam kırk beş dakikada böyle durmuş burada. Yani şu an bu camı görüyor musun? Bu camı bir dakika yenileyip dışarıda nefes alamazsın. Cehennem abi, çöphane yani, çöphane. Öyle hava bir durumu kötü ki herkes maske kullanıyor bir de. Benzin bedava, araba çok abi. Benzini basıyor, çıkıyor, tek başına gelip burada trafikte dayanıyor. Saçma sapan bir şey.
قشنگ کار می‌کنن.
Abi yetiştik. Bizim geldiğimiz yere, geldiğimiz motor bulduğumuz dün siteden bulduk. Buraya yetiştik. Bakalım burada neler var, neler yok. Böyle bir dükkana giriyor abi. Yani bizim bulduğumuz motor burada sadece var imiş. İran'da da bin cc'den yukarı kullanamıyorsun. Ona hati sıkıntı. Buradan bir şeylere bakacak. Neler oluyor, neler olmuyor. Hadi. Bismillah. Bizim abi siteden bulduğumuz motor bu. Husky iki yüz yirmi beş. İran'da da böyle bir şey kullanıyorlar yani. Dağlaşma listesinden kullanırsan bin cc'den yukarı kullanamıyorsun. Yasakıymış. Biz bunu bulduk abi. Bu bayağı standart, bayağı iyi bir şey. Birazdan bakalım neler var. Bu in.
آره.
Abi çift egzoz. Acayip güçlü bir motor, güzel bir motor. Fiyatı da uygun. Acayip uygun ya. iki yüz milyon yani Türk parası yüz bin T L.
وای خدا.
این
İne, ine şenden.
این در میاد دو هزار و شانزده، دو زمان صنعت کویر، نود ساعت کار، هولوش نهصد و سی و پنج تومن.
Ne ما همچین چیزی نمی‌خوایم. ما س-، کوهستانی باز می‌خوایم.
این پلاک نداره دیگه، این یه ذره
آره می‌دونم اینا آره. Bu motor abi yasak tür İran'da. İran'da yasak olduğu için plaka zatı yok. Bu dışarıda hemen görsele yakalarlar. dokuz yüz milyon yani Türk parası beş yüz bin, dört yüz elli bin T L.
ان
Ama acayip bir motor ya. Dünya motoru var.
انمکس
dört yüz elli bin T L, plakaları yok. İran'da bunu görseler hemen
دنده ای.
آره دنده.
yakalarlar. Vermiştik, motor geldi, hazır oldu. Biraz önce Snap'le geldik. Kesinlikle İran tarafına geldiniz abi. Snap uygulamasını vurun. Kesinlikle Snap uygulamasıyla yolculuğu yapın. Niye? Çünkü gerçekten hem uyguna mal oluyor, hem hızlı bir şekilde geliyor, hem de ki rahat rahat çok güzel, e, masrafta daha uygun. Sadece konumdan biraz baş çıkartsanız daha daha rahat rahat halledersiniz. Motor da hazır burada. Sakin sakin alıp yola çıkacak. iki yüz yirmi beş cc Offroad arabası, offroad motoru. Bu da bu beyazı. Bu rengi daha iyi, daha güzel. Yani biz bu rengi seçtik. Dün garden hazırladılar. Yani bunu bağladılar. Şimdi birazdan bunun arkasına gidip malzeme bağlayacak abi. Ama görüntü acayip abi. Offroad arabası. Hala bak bura. Offroad araba diyorum. Motor. Buraya bak gelecek. Benzin bakı. Buraya su bakı gelecek. Aşağıya bir on on beş litre çanta gelecek. Bir tane buraya çanta gelecek. bir, iki, üç. Bir tane de buraya çanta dikilecek. Şöyle elektronik malzemeleri koymak için şöyle. Abi motorun kağıtları, senedi zadı her şey halloldu. Hadi hayırlısı olsun.
فقط توی انتقال وجهتون چی نوشتید؟ دلیل خرید.
خرید کالا. آره.
Motorun senedini hazırladılar abi. En az bir saat sürdü burada. Ee, hazırlandı. Birazdan üzerine bataryasını koyacaklar. Çünkü motor şu an çalışmıyor abi. Benzinin, yağın, her şeyin okeylikler. Sadece e, yağ kısmın bir de batarya kısmını halledecekler. Bir tane küçük hediye veriyorlar. Siz şu an gezgin olduğunuz için yollarda zaten yaşıyorsunuz. Bir tane termos bizden size hediye olsun. Bakalım hayırlısı.
مرسی.
Böyle küçücük bir güzel termos.
اشانتیون.
Hadi eşya, özel o siyah renginde harika.
<laughs>
Moto Nezeriyan. Birazdan sitesini koyayım.
مرسی خیلی ممنون.
En güzel motorları İran kısmında bula satıyor. İran'da da baya.
در آره دست بکشی روش صفحش روشن میشه.
Vay harika ya.
آره مرسی خیلی ممنونم. چه یادگاری خوبی بهمون دادی.
Abi motorun bataryasını yapıyorlar yani bataryasını şimdi görüyorlar. Radyatı da yağ. Yani yağla çalışıyor, suyla çalışmıyor abi. Hadi bakalım hayırlısı. Motoru bayağı tarif ediyorlar İran kısmında. Ona hatır biz de bunu seçtik yani. Malzemeleri, ışıkları, parçaları bulunuyor abi. Hepsi bulunuyor yani kolay kolay bulunuyor. Biz de kolay kolay motor böyle bir şeyleri bulmaya çalışıyor. Gidip has motor istemiyor ki parçaları bulunmuyor. Mesela bak bu motorun parçaları abi bulunmuyor İran'da. Bak bu motorun parçaları sıkıntı abi. Yani bir kaza sıkıntı yaşandığında hadi bakalım motor iki ay yatıyor. Ama bunun parçaları her yanda var.
پرش می‌رفتیم مثلا اوضاع ما فرق می‌کرد.
Hadi hayırlısı. Aha. İlk bataryasını taktı. İlk startını vuruyoruz abi. Yine.
یه دکمه بالایی که بزنیم پایین.
Tamam. Hazırlandı. Aha. Bismillah. Vay. Hadi hayırlısı. Çift egzoz abi. Motorun C C'si iki yüz yirmi beş. Tayerler çok acayip. Diş tayerleri çok güçlü abi. Işıklar L E D. Radyatör yağla çalışıyor abi. Bakım şeyi on iki litre tutuyormuş. Böyle offroad motorlar abi yani. Trail tarzında. İran'ın en yüksek sıkıntısı bu abi. Her gün dört saat elektrikler gidiyor, sular gidiyor, gaz, doğal gazın geziyor, kesiyorlar abi. Bak mesela koskoca pom benzinde motor kapandı abi, benzini yok. Durduk burada. Saat beş buçuğa kadar elektrikler yok. Şu an saat üç buçuk. Hadi bak İran'da sıkıntısı bu. Her gün bu hikaye var. Her gün bir bölgede bir bölgede elektrikleri kesiyorlar. Abi benzin araba kesilip ya, burada bir abi sağ olsun kendi arabasından tamirci böyle. Ee, burada bana benzin veriyorlar iki litre. Ne kadar diyorum diye para da almayayım. Sadece senin işin hallolsun. Bak böyle kesiyor benzini. Canlarım benim sağ olsunlar. Böyle dedi yani burada kalma. Beş buçuğa kadar iki saat burada durana kadar iki litre benzin vereyim, sen kendini bir yere çatırırsın. Böyle sağ olsun. İn zeşte yine begirit. Beş bedit.
نمی‌گیره، نگاه کن، اصلا فکر داری فوش میدی الان. برو.
Akıt memnun. Teşekkürler. Çok sağ ol.
خدا نگهدار.
Serçavum. Ne ettim, benzin almalı dedi ya, boş ver ya, benzin bedava oğlum burada ya, boş ver sen sadece yürü git. Devasa pom benzin, elektrik yok ya. Tahran'ın bir sürü elektrik gidiyor abi. Gazın kesiyorlar, suyun kesiyorlar, benzin kesiyorlar var ya. Güzel bir bölgeye geldik. Buradan kask alacağız. Sonra bilmem e, çantalara bakacağız. Arka çanta, yan çanta, bilmem kıyafet, orası burası. Böyle bir şeyler. Mesela bakın.
Çantalar çeşit çeşit, bak üzeri, arka bagaj, bir sürü çanta. Kıyafet, bilmem ee, yama yapma malzemeleri, böyle bir şeyler bakacağız. Akşam saatleri motoru Tahran'dan Damavend şehrine doğru götürüyoruz abi. Hala çanta bulamadık. Gidiyoruz sakin sakin. Biraz geç aldık motoru. Ona hatır geç oldu. Çanta dükkanların hepsi kapattı. Birkaç yere gidip uğrayacaktık. Hepsi, hepsi kapattı abi. Damavend şehrine gidiyoruz. altmış kilometre. altmış kilometre bir deneyecek. Bakalım nasıl olacak. Sonra gelip çantaları ya arabayla ya motorla alıp ondan sonra çıkabiliriz. Küçük bir lokantaya geldik. Küçük de değil, büyük abi. Buranın yemekleri meşhur. Buranın yemekleri Ekber Cüce yemekler. Hava, hava karaldı. Öyle bir rüzgar var ki. Yemeği yiyelim. Demavend'de on kilometre kaldı abi.
بذاریم وسط با هم می‌خوریم. مرسی، ممنون. دست شما درد. مرسی، ممنون، مرسی.
Teşekkürler, memnun.
همه چی هست. اکبر جوجه است.
Ekber Cüce.
معلومه.
Cüce demek tavuk demek abi. Cü, civciv demek abi. Çıktık, yağmura yakalandık abi. Bir gök gürültüsü var. Ama bak. Acayip yağıyor. Acayip yıldırım vuruyor. Bir tane böyle tavan yerine gider abi. Bakalım böyle duyalım bakalım yıldırım. Ah gördünüz mü? Acayip yıldırım var abi ya. Yol aydın aydın oluyor. Böyle tutalım bakalım belki güzel bir şeyler. Motor acayip abi. Motorun maşallahı var. Yani iki yüz yirmi beş cc ama gerçek bir şey, güçlü offroad tarzında yapıplar. Tekerleri felaket. Disk, amasör, ışıklar, altı vites, e, kilometre, bakı, her şey abi memnunum. İnşallah güzel olur. Çift egzoz, e, motorun kimliği kaldı, senedi kaldı. Senedi beş güne geliyor. Sonra benzin kartı kaldı. Motorun kendi kartı kaldı. beş altı güne gelir abi. Ya bu ışıklarına bayılıyorum ya. Bak, buna bak. Böyle. Yağmur açsın, sakin sakin gidelim. Motorun kılığı elime gelene kadar, yani eski zamanlar motor kullandım. Ama bu e, vitesler aşağı yeniyor. Ondan sonra yukarıya kalkıyor. Bilmem motorun ağırlığı, yükü, e, direksiyon genişliği, her şey çok önemli abi. Sakin sakin elimize yatar inşallah.
Motoru parkinge soktuk abi. Arabanın burasına koyduk. Güvenli bir yer. Parking kapalı. Kapısı, kapısı var abi ama buraya koyduk. Abi yolda yağmur bak bizi ne hale soktu. Bak. Işık yok, ışık da güzel. Bak, bak, bak. Bu benim ayakkabım. Bu böyle. Bu da benim ayağım. Niye böyle oldu? Hava o kadar kirli ki abi. Dört tane yağmur yağdı. Dört tane, yani toplam üç dakika yağmadı yağmur. Bak. Hava o kadar pis ki Tahran'ın havası.